Şu anda Türkiye'nin en büyük kentsel dönüşüm alanlarından bir tanesindeyiz. Burası Esenler Oruçreis Mahallesi. Şu anda arkamda gördüğünüz bütün binalar kaldırılıyor ve yeni konutlarına taşındılar ve onlar huzur içerisinde güvenli, konforlu konutlarında yaşamaya başladılar. Sadece üç ay içerisinde yaklaşık bin beş yüz konut yıktık, yıkmaya devam ediyoruz ve böylece Esenler'deki her bir kardeşimizi daha güvenli, daha konforlu, içerisinde daha fazla huzur bulacakları, huzurla yaşayabilecekleri konutlarına taşıyoruz. Bu yıktığımız yerler hepsi millet bahçesi olarak Esenler'imize hizmet verecek. Bu gördüğünüz alanlar binadan arındıktan sonra millet bahçesi, kreşler, oyun alanları, spor alanları şeklinde düzenlenecek ve böylece Esenler'e hizmet etmiş olacak. Burada yaşayan kardeşlerimiz şimdi huzurlu ve güvenli konutlarında yaşamaya devam ediyorlar. Onlara ömür boyu mutluluklar diliyorum.